<clears throat> İlyas Bey, şimdi A B D Gazze'ye geçici liman inşa edecek. Birincisi hani niye bu kadar zaman sonra beklendi? İşte havadan yardımların aslında çok daha maliyetli olduğunu biliyoruz. Zaman niye şu an? E bir yandan aslında buna gerek kalmadan bir ateşkesin olması ve insanlara yardım tırlarının ulaşmasını bekliyorduk ki Ramazan'da. Ama artık dördüncü günde de bunun gerçekleşmediğini gördük. Peki A B D Gazze'ye geçici liman inşa edecek diyoruz ama nasıl bir şeyden bahsediyoruz? Hadi birlikte bakalım. Yüzer iskele inşası altmış gün sürebilir. Yaklaşık bin A B D askeri personeli çalışacak inşasında. A B D askeri Gazze'ye kesinlikle ama kesinlikle ayak basmayacak. İskele geçici bir geçitle karaya bağlanıyor. Tam olarak nerede kurulacağı belli değil. Yardımlar Güney Kıbrıs üzerinden gönderilecek. Bu arada burası da önemli. Ve Biden'ın söylediği limanın güvenliğini İsrail sağlayacak. Şimdi neler söylersiniz bununla ilgili? Ee, hem de tabii ki bu mesele niye bu zamanda konuşuyoruz ve sonrasında aslında kurulduğu alan itibarıyla ne sağlayacak İsrail'e? Yani görünürde Gazze'ye yardım var ama o buzdağının arka kısmında acaba ne yatıyor? Buyurun size kim konuşmak isterse.
Buyurun hocam.
Şimdi e, burada önce yine ben makrodan mikroya doğru ineceğim.
Lütfen.
Şimdi İsrail bu operasyona iki bin on bir yılından itibaren hazırlanmaya başladığını biz biliyoruz. Çünkü o dönemden çıkan bir kısım kayıtlar sızdırıldı.
Hı hı.
Ta o yıllardan belli bir hazırlık yapılmaya başladığını görüyoruz. Şimdi uzun yıllar İsrail hazırlanmış ve Amerika Birleşik Devletleri ile kendi aralarında gizli şöyle bir anlaşma yapmışlar. Ben e, Gazze'ye gireceğim, orayı temizleyeceğim.
Hı hı.
Benim temizleyebilmem için de benim şu kadar bir süreye ihtiyacım var. Süreyi bilmiyoruz X. Tahmin ediyorum iki üç aydır bu.
Hı hı.
Bu süre içerisinde de bana zaman kazandırın. Ben bunları, ben burayı kökünü kazıyım. Sonra da e, biz bu işi hani oldu bittiye getirelim. Şimdi yaklaşım bu olduğu için de baştan beri Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı oyalama üzerine kurulu. Ama İsrail ya umduğunu bulamadı. İsrail birkaç ay içinde temizleyeceğini düşündüğü Hamas ve Hamas bölgesini, Gazze bölgesine girdiğinde çok yüksek bir dirençle karşılaştı. Muazzam bir dirençle karşılaştı. Şimdi aslında İsrail gitmek istediği yere de gelemedi. Devamlı süreyi uzatıyorlar. Bakın şurada işte bakın orada Gazze limanımız var mı? Var.
Hı hı.
Hazır bir liman var mı? Var. Karayollarımız açık mı? Açık. Yani biz bunu için yüzer iskele inşasına altmış gün beklememize gerek yok ki. Bu tamamen oyalama tekniğidir. Yani yüzer iskele inşası için altmış gün. A B D'de bin civarında Amerikan askeri personeli çalışacak. Yani bin kişilik bir askeri güç oraya çıkacak demektir.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim e, A B D yine diyor ki <coughs> iskele geçici bir geçitle karaya bağlanacak. Yani işi bittiğinde sökülmek üzere getiriliyor. Peki tam olarak nerede kurulacağı bile belli değil.
Evet.
Söylemiyorlar. Bir de yardımlar Güney Kıbrıs üzerinden gidecek.
Niye?
Ne demek? Türkiye buradan rol kapmayacak. Türkiye yani Kuzey Kıbrıs'tan giderse yardımlar ya da Türkiye limanlarından giderse Ya da atıyorum Libya, Mısır gibi Müslüman ülkelerin limanlarından giderse bu İsrail'in e, karizmasına zarar verir.
Hı.
Burada Güney Kıbrıs gibi, yani Rum, Müslüman olmayan, Hristiyan ve muhalif bir bölgeden yardımların gelmesi özellikle planlanmış. Dolayısıyla Türkiye'de buradan bir rol kapmamış olacak. Yani bu Türkiye'ye özel bir madde aynı zamanda. Ben toparlayacak olursam şunu söyleyebilirim. Bu tamamen orta sahada top çevirmektir. Bu tamamen e, maçı uzatmak için e, bahane üretmektir.
Peki amaç gaz yataklarına ulaşmak olabilir mi?
Bu arada her gün efendim?
Amaç gaz yataklarına ulaşmak olabilir mi?
Şimdi zaten nihai amaç o. Ha, çok güzel.
Mesela.
Şimdi haritamız geldi. Şimdi e, müsaadenizle.
Buyurun, elbette müsaade sizin, ne demek? <clears throat>
Şimdi şunu vurgulayacağım. Sanayi inkılabı başladığı andan itibaren, sanayi inkılabı başladığı andan itibaren yüz yıl kömür savaşları. bin sekiz yüz bin dokuz yüz arası kömür savaşları. bin dokuz yüz iki bin yılları arasında da petrol savaşları oldu. Yani bin dokuz yüz yılı ve iki bin yılı arasında yapılan savaşlara dikkat edin, e, ağırlıklı olarak petrol savaşlarıdır. Çünkü enerji sanayide her şeydir. Enerjiyi kontrol eden dünyayı kontrol eder. Şimdi dünya gömlek değiştirdi. bin dokuz yüz seksenlerden itibaren artık petrolün, mazotun yerini doğalgaz almaya başladı. Bundan sonra iki binli yıllardan itibaren örneğin iki bin iki bin yüz yıllar arasında savaşlar olacaksa savaşlar doğalgaz üzerinden olacak.
Affedersiniz.
Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bir.
Hı hı.
İkincisi, dünyadaki doğalgaz rezervlerine baktığımız zaman dünya rezervlerinin yüzde seksen seksen beşi üç bölgede toplanmış durumda. Bunlardan bir tanesi Orta Asya, Türkiye Cumhuriyetlerinin bulunduğu, Rusya'nın da içerisinde bulunduğu bu Orta Asya bölgesi ya da e, Orta Asya ve Kuzey Asya e, bölgesi diyebiliriz. Yani Asya bölgesi birinci e, bölge. İkinci bölge e, Norveç Denizi, Kuzey Denizi'nde Rusya'nın ve Norveç'in de sınır olduğu Kuzey Denizi bölgesinde çok ciddi bir doğalgaz rezervi bulundu. Ve en nihayetinde de şu görmüş olduğunuz Doğu Akdeniz havzasında doğalgaz rezervleri bulundu. Fakat burada yapılan çalışmalarla her gün yeni bir rezerv bulunuyor ve bu rezervler eğer böyle giderse yakında şöyle söyleyeceğiz. Dünyanın en büyük doğalgaz rezervleri Doğu Akdeniz havzasında diyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi buradaki rezervler bulunmaya başladığından itibaren dünyanın ilgisi buraya yöneldi. Bakın şimdi burada bu bölgede iki yüzden fazla savaş gemisi. Rus, Fransız savaş gemileri burada. Amerikan savaş gemileri burada. İngiliz savaş gemileri burada. Bizim savaş gemilerimiz de burada. Zaman zaman sahaya iniyorlar. Zaman zaman kendi bölgemize çekiliyorlar. Niçin? Çünkü şu Doğu Akdeniz havzasında korkunç bir doğalgaz. Eğer siz iki bin, yani önümüzdeki yüzyıl içerisinde enerji hükmetmek istiyorsanız bu bölgede mutlaka söz sahibi olmanız lazım. Onun için Mavi Vatan Projesi bizim için çok önemli bir projedir. Yani bunu iç politikaya alet etmeden kesinlikle üzerinde durulması gereken bir projedir. Ve biz bu Akdeniz'den, Doğu Akdeniz havzasından bize düşen payı mutlaka almalıyız. Bakın Musul-Kerkük meselesi biraz evvel söyledik. Misak-ı milli sınırlar içindeydi.
Biz Lozan'a gittiğimizde anlaşamadığımız dört konudan birisi Musul-Kerkük meselesiydi. Bu dört konuyu biz Boğazlar konusu, Hatay konusu, Musul-Kerkük konusu ve Kıbrıs konusunu biz daha sonra anlaşılma, anlaşmak üzere ertelemiştik. Lozan Anlaşması'nda madde olarak daha sonra yapılacak anlaşmalarla düzenlenecek demiştik. Bu yüzden e, Musul-Kerkük konusu bizim aramızda netleşmiş bir dönem bölüm değildi. Yani bir bölge değildi. Biz Musul'u elimizden kaçırmasaydık bin dokuz yüz ile iki bin yıllar arasındaki yüz yılı bu kadar zor yaşamayacaktık. Bugün Türkiye ekonomisinin en büyük ve tek sorunu cari açık sorunudur. Ve cari verdiğimiz cari açığa yakın bir rakamda biz dışarıdan her yıl elli ila elli beş milyar dolar civarında doğalgaz, petrol ve petrol ürünleri alıyoruz bakın. Mesela Musul Kerkük bizde kalsaydı bugün bambaşka bir Türkiye konuşuyor olurduk. Türkiye bu fırsatı kaçırdı. Gazi Mustafa Kemal Hatay'ı halletti, Boğazlar meselesini halletti. Sırada Musul vardı ama olmadı. Şimdi bugün tam yüz yıl sonra o günkü Musul meselesine denk bir şey söylüyorum. Doğu Akdeniz Havzası'ndaki doğalgaz meselesi. Bu meseleyi mutlaka önemsememiz lazım. İşte bakın herkes burada bir kavgada. Hı hı. Örneğin hemen şu istikamette görünmüyor Yunanistan'ın e, kıta sahasının içerisinde bulunan doğalgaz rezervleri. Yunanistan oradan aşağıya sarkmak istiyor ve ne yaptı? Gitti Mısır'la bir anlaşma imzaladı değil mi?
Hı hı.
Ve buradan hattı önümüzü kesti. Biz de gittik Libya ile anlaşma yaptık. İşte bu yüzden Mısır'la yaklaşmamız da o anlamda önemliydi. Şimdi burada yapılmak istenen şey şu. Gazze'nin, şu görmüş olduğunuz Gazze bölgesi ve Gazze limanları çok değerli. Filistin halkının Akdeniz'e bağı kesilmek isteniyor ve şu doğalgaz rezervlerini tamamen, zaten bu taraf İsrail'in elinde burası. Tamamen İsrail Akdeniz hakimiyetini ele almak istiyor ve bu büyük doğalgaz rezervinden kendisine düşecek payı buradan almak istiyor.
Hı hı.
Amerika'da İsrail üzerinde üzerinden gelerek bu bölgede hakimiyet sağlamak istiyor. Bakın burada görünmüyor ama hemen şurada Adana şey var, bizim İncirlik üssü var.
Hı hı.
Ee, hemen burada İsrail'i görüyorsunuz ve burada yine müttefik Mısır var. Yani Doğu Akdeniz üzerinde Amerika'nın hakimiyeti açısından da çok önemli. Burada ana mevzunun ben e, Gazze limanları olduğunu ve Akdeniz hattıyla Filistinlerin bağını kesmek olduğunu düşünüyorum.
Yani aslında Filistinsiz bir Filistin toprağı meselesinden de öte tamamen gaz rezervlerine ulaşmak.
Evet.
Bu durumda peki aslında soykırımın ilk günlerinde çok sıklıkla soruyorduk. Ne zaman biter? Öngörünüz ne? Sizce ne kadar sürecek? İşte Mart'ta biter, Nisan'da biter, işte bu ay anlaşma imzalanır, yıl sonunu görürüz diyenler vardı ki gün Ekim'de sorduğumda. E, ama görüyoruz ki herhalde mesele çok daha derin ve çok daha uzun mu olacak?
Aynen.
Sizin tahmininiz ne?
Ukrayna meselesinde dediğimiz gibi diyoruz. Burası bir bataklık.
Hı hı.
Bunlar İsrail Gazze'yi küçümsedi.
Hı hı.
Gazze'deki direnişi küçümsedi. Burayı birkaç ayda temizleyeceğini düşündü. Bu yüzden uluslararası aynen evdeki hesap çarşıya uymadı.
Evdeki hesap çarşıya uymadı.
Fakat bir kere buraya girdi, buradan çıkamıyor. Şu anda İsrail'de
Şimdi başka denklemler de içine girdi ve çıkarsa işte bazı koltuklar yerinden edilecek.
tabii ki girdi. Aynen. Burada bir kere çok güçlü bir direnişle karşılaştı. Böyle bir şey beklemiyordu. Artı bir de uluslararası denklemler değişiyor ve bu savaşın uzadıkça İsrail'in aleyhine dönüyor. Bu önemli bir şey.
Hı hı.
Çünkü ilk başta, ilk hatırlarsanız savaşın başladığı dört Ekim ya da yedi Ekim günüydü.
Yedik.
iki yüz civarında füze atılmıştı.
Evet.
Ve o füzelerle beraber dünyada bir kamuoyu oluşturuldu. O kamuoyunun kredisini İsrail bir dönem kullandı ama artık İsrail, şimdi dünyada artık sesler geliyor her taraftan. Ee, görüyorsunuz dünyanın her tarafında büyük mitingler yapılıyor ve Müslüman olmayan, yani Hristiyan ve yabancı unsurların gençler dahil bu mitinglere katılıyor.
Hı hı.
Ve Filistin e, müda- müdafası adeta dünyada bir şeye dönüştü, bir sembole dönüştü. Yani emperyal güçlere karşı direniş sembolüne dönüştü adeta. Yani bu iş uzadıkça da İsrail aleyhine döneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
İsrail de çok kibirli bir devlettir. Yani ben bunu başaramadım çıkıyorum da demez. Ben bu işin, bu hamurun daha su götüreceğini ve bu çatışmaların daha uzayıp gideceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.